Evet. Değerli basın mensupları, öncelikle davetimize karşılık verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Kimya Mühendisleri Odası Ankara Şubesi olarak, yönetim kurulu olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum ayrıca. Toplumsal bir sorun haline gelen sahte, kaçak ve içki üretimini irdeledik ve bununla ilgili çözüm önerilerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hepinizin bildiği gibi ülkemizde sahte içkiden ölümler ilk kez görülen bir vaka değildir. Yaşam şartları zorlaştığında insanlar ağırlaşan bu şartlar altında daha ucuz ve içeriği tam bilinmeyen ürünlere kolayca yönelebilmektedir. Geçtiğimiz yıl yaşanan vakalarda yüze yakın vatandaşımız sahte içkiden dolayı hayatını kaybetmiştir. Yaklaşan yılbaşı nedeniyle kötü niyetli üreticilerin piyasaya yine sahte içki sürme olasılığı yüksektir. Bu yüzden Kimya Mühendisleri Odası Ankara Şubesi olarak kamuoyunu bilgilendirme, halkın sağlığını koruma ve yetkilileri göreve çağırma adına bu basın açıklamasını yapmayı, yapmayı bir görev sayıyoruz. Alkolden alınan vergi oranı yüzde yetmiş beştir. Yani iki yüz lira olan yüzde kırk beşlik alkol içeceğin yaklaşık yüz elli lirası vergi olarak ödenmektedir. Toplum sağlığını korumanın ve gençleri kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmanın yolu vergileri artırmak değildir. Alkol içecek fiyatlarının vergiye bağlı yüksek olmasından dolayı merdiven altı içki üretilen veya satılan yerlerden içki temin eden kişiler ölüme kadar giden ciddi sağlık sorunları yaşamaktadır. Bu sürecin ana sebebi içki yapımında etil alkol yerine ağırlıklı olarak daha ucuz olan metil alkol kullanılmasıdır. Oysa alkollü içecek yapımında sadece ve sadece etil alkol kullanılabilir. Vergiler yükseldikçe insanlar standart dışı ve denetimden uzak ürünlere daha ucuz olduğu için kolayca ve düşünmeden yönelebilmektedir. Bu da ölümlere, kalıcı arızalara veya hastalıklara yol açmaktadır. Bu konuya sadece alkol temelinde bakmamak da gerekir. Çünkü çok çeşitli alanlarda benzer şeyleri görmemiz mümkündür. Gıdada, kozmetikte, tütünde olduğu gibi. Hepsinin altında yatan asıl neden, gerçekte kullanılması gereken ürünlerin çok pahalı olması nedeniyle aslının yerine geçemeyecek nitelikteki ürünlerin kullanılmasıdır. Bu durum vergi oranlarının yüksekliğinin yanı sıra girdi maliyetlerinin de yüksekliğinden kaynaklanır. Keza metanol ve etanol için de aynı durum söz konusudur. Metanol yaklaşık bir bölü beş oranında etanole göre daha ucuzdur. İşte bu fiyat farkı bilinçsiz üreticileri etanol yerine daha ucuz olan metanolü kullanmaya yöneltmektedir. Üretici kendince maliyeti düşürmektedir. Oysa bu yol tüketicileri ölüme, hastalıklara veya sakatlıklara itmektedir. Esasen gerçek üreticilerin nerelerden etil alkol temin edeceği yetkili bakanlık tarafından listelenip yayınlanmıştır. Hangi firma ya da fabrikalar olduğu kolaylıkla bakanlık sitesinden görülebilmektedir.
Sahte içki ve kaçak içki birbirinden farklı iki konudur. Var olan ürün üzerinden çeşitli katkılar veya değişiklikler yapılarak ya da asıl kullanılması gereken madde yerine daha ucuz ve standart dışı maddeler kullanılarak elde edilen ürün sahtedir. Marketlerde satılan ve dezenfektan olarak kullanılan etil alkol bazlı yüzey temizleyici sıvılara içki aromaları ve boyalar karıştırılarak karıştırılmak suretiyle veya metil alkole çeşitli içki aromaları ve boyalar karıştırılarak viski, vodka, rakı gibi içkilerin tadına benzetilerek satılması bunlara birer örnektir. Buna karşın izinsiz olarak kişinin kendi şartlarında şekerli meyvelerin fermantasyonu ve damıtılması sonucu elde ettiği ürün ise kaçaktır. Bu yöntemde en az sahte ürün kadar riskli ve tehlikelidir. Çünkü etil alkol üretimi uzmanlık isteyen bir prosestir. Bu yüzden devlet kontrolünde ve üretiminin kimya mühendisi, biyomühendis veya kimyager gözetiminde gerçekleştirilmesi gerekir. Aksi takdirde bu tarz vakaların son bulması veya en aza indirilmesi olanaklı olmayacaktır. Çünkü etil alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz nokta otuz yedi derece, metil alkolün kaynama noktası altmış dört nokta beş derecedir. Birbirine çok yakındır ve ayrıştırılması zordur. Bunun için özel ekipman ve aparatlar gerekir. Bu yüzden uzman kişiler gözetiminde üretilmesi zorunludur. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Tütün ve Alkol Dairesi'ne takip ve izleme açısından büyük görevler düşmektedir. Emniyetin verilerine göre yakalanan sahte ve kaçak içki miktarları her yıl artmaktadır. iki bin on dört yılında yirmi yedi bin dört yüz litre iken iki bin on sekiz yılında bir milyon dört yüz on üç bin litreye çıkmıştır. Turistlerin yoğun olduğu tatil bölgelerinde ve büyük şehirlerde yakalanan sahte ve kaçak içki miktarları ilk sırayı almaktadır. Bu konunun ülke turizmine, vergi gelirlerine olumsuz etkisi de ayrı bir tartışma konusudur. Metil alkol zehirlenmesinin panzehiri etil alkoldür. Etil alkol bulunan hastanelerde metil alkol zehirlenmeleri tedavi edilebilmektedir. Burada tedavinin başarıya ulaşmasındaki etkenler alınan doz ve geçen süredir. Örneğin metil, al-, metil alkol otuz ila doksan dakika arasında vücutta en yüksek noktaya çıkar. Süre uzadıkça ölüm riski de artabilir. Bu müdahalenin tıp merkezinde ya da bir hastanede bir doktor kontrolünde ve ölçümlemeli şekilde uygulanması gerekmektedir. Çünkü kanda etil alkol miktarı yüz ila yüz elli miligram desilitreyi geçmemelidir.
Kısaca insani tüketim amaçlı kullanılması tehlikeli olan metil alkol toksik bir maddedir. Diğer bir deyişle zehirli bir maddedir. Bunun beş on mililitresi, yani aşağı yukarı bir yudumu dahi gözlerde kör olmaya ve ölümlere yol açabilmektedir. Metil alkol ve etil alkol arasındaki farklar. Etil alkol üretim ham maddesi insanın da normal şartlarda tüketebileceği fruktoz, sakkaroz gibi şeker içeren ve insanın tüketimine ve sindirimine uygun her tür tarımsal üründür. Üzüm, erik, dut, incir gibi meyveler buna örnek verilebilir. Alkollü içeceklerin içerisinde konulabilecek tek alkol çeşidi etil alkoldür. Bunun dışında hiçbir alkol çeşidi alkollü içeceklerin üretiminde kullanılamaz. Etil alkol içeren ürünleri tüketirken veya kullanırken de aşırıya kaçmamak gerekir. Çünkü aşırı tüketilmesi sakat kalmalara ve ölümlere yol açabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Metil alkol ise tam tersine üretim ham maddesi odun talaşı, kömür veya doğalgaz gibi petrol kaynaklı ve insanın tüketimine ve sindirimine uygun olmayan ürünlerden elde edilen kimyasal bir maddedir. Sadece endüstriyel amaçlı kullanılabilir. Sağlık açısından ikisi arasındaki en önemli fark, etil alkol vücutta metabolize edilebilen bir maddedir. Karaciğer tarafından işlenebilir, su ve karbondioksit olarak vücuttan atılabilir. Metil alkol ise metabolize olmaz ve karaciğer tarafından işlenemez. Vücuda giren metil alkol formaldehit ve formik asite dönüşür. Zehirlemede etkili olan asıl formik asittir. Formaldehit ise retinada birikir, ödem ve körlüğe yol açar. Bu genel değerlendirmeyi yaptıktan sonra e, başlıca alınabilecek önlemler üzerinde durmak istiyorum. bir. Piyasada yakalanan sahte ve kaçak içki miktarının her geçen yıl artması ve yapılan testlerde bunların yüzde seksen oranında sahte çıkması sonucu yapılan denetimler sıklaştırılmalı ve sahte içki üreticilerine ağır cezalar uygulanmalıdır. iki. Alkollü içeceklerdeki Ö T V ve K D V gibi ağır vergiler azaltılmalıdır. Bu bağlamda Tarım ve Orman Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ortak bir çalışma yürütmelidir. Bu vergiler düşürülemiyorsa piyasaya güvenli etil alkol arzı yapılmalıdır. Evsel kullanım için üretilen etil alkol denatüre edilmeden satışa sunulmalıdır. Etil alkolün e-ticaret şeklinde satışı yasalarla engellenmelidir. Tüketiciyi bilinçlendirmek için çeşitli kanallarla etkili yayınlar yapılmalıdır. Etil alkol üreticilerinin üretim ve arz miktarları kayıt altına alınmalıdır. İthal edilenler izlenmelidir. Tüketici alışveriş için kurumsal yapıda olan, muhatap bulabileceği güvenilir ve bilinen yerleri tercih etmelidir.
Yaklaşan yılbaşı dolayısıyla piyasa denetimlerinin artırılması ve bu denetimi gerçekleştiren personelin yeterli, mevzuat konusunda eğitimli olması ve ülke genelinde daha etkin görev yapması acilen sağlanmalıdır. Kamuoyuna saygılarımızla duyururuz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.